Değerli arkadaşlar, ben Mustafa DELİCEOĞLU. Onshape hakkında daha önceden birkaç video hazırlamıştım ama bayağı yıllar oluyor. Onshape nedir, nasıl çalışır vesaire gibi çok ufak bahsetmiştim. Tabi Mustafa Deliceoğlu nokta com'da da yine yazılar ele almıştım. Çok kısaca bahsedip hemen eğitime geçeceğim. Bu arada eğitimde de klasik olarak çizgi nasıl çizilir, dikdörtgen nasıl yapılır gibi çok uzun uzadıya videolarda beklemeyin arkadaşlar. Hepsini hızlıca anlatıp e, modelleme aşamasına geçeceğim. Çünkü e, artık günümüzde insanlar açıkçası çizgi ikona tıkladığınızda çizginin yapıldığını, daireye tıkladığınızda dairenin yapıldığını anlayacak seviyedeler diye düşünüyorum ama siz tabi bunda da zorlanıyorsanız biraz da internette kurcalayarak e, belki e, daha basit düzeyde de pratikler yapabilirsiniz ama tabi emin olun burada da zaten en temel düzeyden giriş yapmış olacağım. Onshape e, aslına bakarsanız SolidWorks'ü kuran ekibin kurduğu bir yazılım, bildiğiniz bir cloud sistem. Yani aslına bakarsanız internet tarayıcınızdan açtığınız, işte bir Facebook'a nasıl giriyorsanız, bir Twitter'a nasıl giriyorsanız yine Onshape'e de öyle giriyorsunuz. Bayağı internet tarayıcınızı açıp işte Chrome, e, Mozilla ya da Explorer açıyorsunuz. Oraya w w w nokta onshape nokta com yazıp Enter'a bastığınızda zaten karşınıza bu sayfa çıkıyor. Bildiğiniz bir tasarım yazılımı aslına bakarsınız. C A D yazılımı, aynı zamanda içerisinde C A M eklentileri var, işte analiz eklentileri var, render eklentileri var. Bayağı bildiğiniz kendi içerisinde bir e, platform olma yolunda devam ediyor. Onshape'in hemen altında minnacık böyle P T C yazdığını görürsünüz ki e, bu meşhur e, SolidWorks Dassault sisteme satan ekip e, Onshape'i geliştirdi. Belli bir noktaya getirdi. İşte kullanıcı sayısını da yine hakeza bir noktaya getirdikten sonra bunu tuttu, elleriyle P T C'ye satmış oldu. Dolayısıyla artık Onshape P T C grubunun bir ürünü diyebilirim. Onshape açtığınızda böyle parlak parlak mavimsi bir arka fon görürsünüz. Kendisine kendisine çeker insanı. Ortada da zaten daha önceden yapılan böyle güzel grafikler vesaireler de yine gösterilir. Burada açıklamalara da yer vardır tabii ki. İşte ücretler vesaire yine hepsi burada yer alıyor. Tabii burada isteyen ücretsiz kullanabiliyor hobi amaçlı. Öğrenciler öğrenci sürümünü kullanabiliyor. E tabii bu siz bunu ticari olarak kullanmak isterseniz de yine gidip buradaki fiyatlarını da incelersiniz. Bu arada e, internet tabanlı bir C A D yazılımında neden tercih etmelisiniz, neden tercih etmemelisiniz? Bu e, tabii eğitimin dışındaki bir konu. Bayağı daha sonradan bunu konuşabiliriz. İsterseniz konuyu çok da dağıtmadan Onshape'in zaten e, ne olduğunu kabataslakta bahsettiğimize göre gelin birlikte bir hesap oluşturalım. E, hesap oluşturduktan sonra da çok basitçe bir e, kabataslak bir çizim yapayım. Zaten diğer videolarda da zaten eğitimlerimizi devam edeceğiz arkadaşlar.
Hemen sağ tarafta zaten giriş yap görüyorsunuz. Bakın bu buton hemen sağ tarafında da en sağda da zaten Try Onshape'i görüyorsunuz. İkisi yan yana. Gelip buradaki Try'e tıklarsanız, yani Onshape'i denemek istiyorum derseniz burada bir form görürsünüz. Tabii ki bu aslına bakarsanız deneme için karşınıza gelen form ama burada da bakın yazıyor. Öğrenci misin ya da bunu hobi amaçlı mı kullanıyorsun? Eğer öğrenciyseniz gelip buradan öğrenci sürümünü elde edebilirsiniz. Ben buradan hemen açacağım bunu sağ klik yapıp. Bakın karşınıza geldi. Buraya işte adınızı, soyadınızı vesaire yazıp e, mail adresiniz, işte öğrenciniz, öğrenci misiniz ya da eğitimci misiniz, işte hangi okuldasınız falan gibi gelip buradan hesabı açabiliyorsunuz. Bu tabi tam sürümü öğrenci olarak kullanmanıza yardımcı oluyor. E, dolayısıyla güzel bir e, opsiyon olacaktır. Teşekkür ediyoruz burada P T C grubuna. Hemen altındaki de bakın ne diyor? E, sen bunu hobi amaçlı mı kullanıyorsun? O zaman gel burada işte bunu özgürce kullan. Yine gelip buraya tıkladıktan sonra da bakın aşağı doğru geliyorsunuz ve buradan işte direkt başla dediğinizde zaten hemen buradan bir hesap oluşturuyorsunuz. İşte adınız, soyadınız, mail adresiniz, işte bunu hangi amaçlı kullanacaksınız gibi dedikten sonra hemen get started deyip zaten e, bir hesap oluşturuyorsunuz. E, buraya verdiğiniz mail adresi önemli çünkü buraya bir aktivasyon maili gelecektir. Ben burayı tabi uzun uzadıya böyle tek tek yapmayacağım arkadaşlar. Eğer takılırsanız yine yazarsınız. Gerekirse de yine uzun uzadıya yapabiliriz. Benim zaten bir hesabım olduğu için ben bunlarla uğraşmayacağım ve giriş yapacağım. E, direkt basit olarak zaten bir hesap alınabiliyor. Diliyorum ki siz de basit bir şekilde alabilirsiniz. Ben buraya mail adresimi ve şifremi yazdım. Buraya giriş yap diyorum. Karşınıza tatlı bir arayüz çıktı. Hemen sol tarafa bakacak olursanız burada e, dosyaların olduğu klasörleri görürsünüz ya da hızlıca erişebildiğiniz alanları görürsünüz. İşte bakıyorsunuz burada My Onshape, yani daha önce oluşturduğunuz taslakları, çizimleri, montajları vesairelere erişim e, sağlayabileceğiniz bir alanı burada ifade ediyor. Ya da işte e, diyelim ki birisiyle bir şey paylaştıysanız ya da e, o sizinle paylaştıysa yine gelip buradan görebiliyorsunuz. Ya da işte bütün toplumla paylaştığınız public olarak e, yapılan çalışmaları görebilirsiniz. E, Onshape platformu içerisinde de yine Onshape'in e, içerisinde yapılan, e, herkese erişim olan çizimleri de yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Bayağı bildiğiniz kütüphane gibi gelip buradan burada arama yapıp istediğiniz dosyada erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen sağ tarafta da tabii ki seçtiğiniz şeyle ilgili detayları yer alır. İşte bunu işte kim yapmış? Marcus denilen bir arkadaş yapmış. Ne zaman yaptığı, e, tarihleri, saatleri vesaireleri görebiliyorsunuz. İsterseniz tabii bunu açıp e, üzerine çalışmalar yapabiliyorsunuz. Etiketlemeler vesaireler yine burada bakın etikete göre aramalarda yine burada yer alıyor. İsterseniz tabii grid şeklinde göster, liste şeklinde göster gibi yine burada da e, sizin için opsiyonları barındırmışlar arkadaşlar. Şimdi güzel, biraz hızlıca giriş yaptık ama tabii hala çizim ortamına erişemedik. Bu kadar zor mu? Hayır. Giriş yaptıktan sonra bakın burada Create'i görüyorsunuz. Gelip burada Create'e tıkladıktan sonra bakın Document'e gelip tıklarsanız dosyaya, İngilizceyi gerçekten çok zor okuyorum. Hemen altındaki folder'a tıklarsanız tabii yeni bir klasör yapar. İşte içeriye dosyamı aktarmak istiyorsunuz ya da işte nereden dosya aktarmak istiyorsunuz içeriye. Gelip bunları seçip buradan tabii C A D formatlarını içeriye aktarabiliyorsunuz. Ben burada tabii çizim oluşturmadan önce sizlere hemen şundan bahsetmek isterim. Bakın burada adımı görüyorsunuz. Adımın yani profil e, hesabımı görüyorsunuz. Gelip buraya tıkladıktan sonra da My Account hesabına gelip tıklarsanız burada sizinle alakalı detayları da düzenleyebiliyorsunuz. E, bunun ne önemi var? Şöyle bir önemi var. E, Burada sadece kişisel ayarları değil, aynı zamanda Onshape'de yapacağınız bazı ayarları da yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın buradaki e, seçeneklere geldiğinizde, preference'e geldiğinizde language, işte dili buradan değiştirebilirsiniz. Hangi e, birim sistemini kullanacaksınız, milimetre mi, inç mi vesaire, artık burada ne kullanacaksınız gelip buradan seçebiliyorsunuz. Mouse kontrol tiplerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda Onshape'in e, standart e, mouse ayarlarını kullanıyor ama diyelim ki siz daha önce SolidWorks kullandıysanız SolidWorks N X'i, işte P T'sini yine Creo'sunu gelip buraya koymuşlar. Bunu AutoCAD'i falan kullanabiliyorsunuz. Yani daha önceki alışmış olduğunuz mouse ayarlarını yine buraya taşıyabiliyorsunuz. İsterseniz işte z-, e, mouse'unuzun zoom yönünü de yine değiştirebiliyorsunuz. İşte SolidWorks'te ya da AutoCAD'de birbirinin tersi biliyorsunuz. Mouse'u yakınlaştırma, uzaklaştırma durumları. Yine gelip buradan da dilerseniz değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunun haricinde tabii ki buraya gelip kaydet derseniz de yine bunu kaydediyor. Burayı göstermek istedim. Muhtemelen işinize yarayacaktır arkadaşlar. Güzel, bunu yaptığınıza göre gelin şu Onshape'e gelip tıklayalım. Normal arayüze gelelim ve Create'e gelip tıkladıktan sonra buraya gelip on ikonu zaten görüyorsunuz. Bu arada Onshape'de yaptığınız bütün çalışmalar böyle on şeklinde dosyanın kenarında da görülür. Gelip buraya tıkladıktan sonra dosyanızın adını soruyor. Dosyanın adı da ne olsun arkadaşlar? Gelip buraya eğitim bir yazacağım ve Create'e gelip tıklarsanız ne yaparsınız? Çalışmanın içerisine girmiş olursunuz. Yeni bir çalışma açıyorsunuz arkadaşlar.
Arayüz bayağı bildiğiniz tanıdık bir arayüz diyebilirim. Çok basit. Ortada zaten düzlemler yer alıyor. Ön, üst düzlem, sağ düzlem gibi. İşte sol tarafa bakacak olursanız e, ürün ağacı dediğimiz e, bir yer görünüyor, alan görülüyor. Sağ üstte zaten baktığınızda bir navigasyon, işte düzlemlere bakışlarınızı değiştirebileceğiniz e, yer görülüyor. Üst tarafta zaten komutları görüyorsunuz. İşte e, süpürge kat oluşturma, swept, işte pah kırma, e, radyüsleme gibi, çoğaltma gibi komutların yer aldığı alanları görüyorsunuz arkadaşlar. E, bunun haricinde aramaları yapabiliyorsunuz zaten şurada filtreleme seçenekleri de yine burada mevcut. Bu arada tabi buradaki artıyı görüyorsunuz en aşağıda. Gelip artıya tıklarsanız da yine burada assembly mi, yani montaj mı yapacaksınız yoksa teknik resim mi oluşturacaksınız, işte bir yeni bir malzeme kütüphanesi mi oluşturacaksınız gibi seçenekler de yine bu aşağı kısımda yer alıyor. Dolayısıyla bu aşağıda yer alan bu küçücük şu çubuk aslında fazlasıyla işinize yarayacaktır. Yine buradan gelip bakın burada arama yerine gelip tıklarsanız yine bu parça içerisinde ya da platform içerisinde yine arama yapmanıza yardımcı olacak. Güzel, her şeyi anlattın ettin, bayağı da gevezelik yaptın ama hadi lütfen bir çizim yap diyenlerinizi duyar gibiyim. Sol taraftaki düzlemler üstünde gezinirseniz, e, örneğin tabın üzerine gittiğinizde bakın ortadaki tab düzlemi, üst düzleminde yine hafif renginin değiştiğini görürsünüz. İsterseniz gelip buraya tıkladıktan sonra sketch'e gelip tıklayabilirsiniz. Ya da buraya gelip sağ klik yaparak yine new sketch diyebilirsiniz. Tabi bunların kısa yolları da var. Ama ben tabi klasik e, durumunu anlatacağım. Gelip buraya tıkladım. Sketch'e gelip tıklarsanız artık ne olacak? Burada çizim yapabileceksiniz. Hemen üst tarafta zaten çizim araçları açıldı. İşte bunlar nedir? Çizgi, dikdörtgen, daire, işte yay, e, arklar, e, poligonlar, üçgen, şey, e, beşgen, altıgen, sekizgen gibi. Hemen spline'ları görüyorsunuz. İşte bir nokta e, çok işinize yarar malum. İşte yazım yazacaksınız ya da işte e, biliyorsunuz e, objeleri dönüştür vardır SolidWorks'te. İşte çizgileri e, convert etmek, bir modelin katı modeli üzerindeki çizgileri kullanmak isterseniz yine gelip bunu tıklayıp kullanabiliyorsunuz. Ya da işte kesişim eğrilerini, çizgilerini yine buradan gelip kullanabiliyorsunuz. Bir çizgiyi düz bir çizgi ya da yardımcı çizgi yapmakla ilgili zaten buradaki ikonda yer alıyor. Bu arada bütün buradaki ikonlar çok tanıdık geliyor değil mi? İşte SolidWorks'ten, Inventor'dan falan kullanıyorsanız zaten e, atla deve değil, hemen hemen <clears throat> her şey aynı. Daha önceden bunları kullanmadıysanız e, bunları da tahmin etmek zor değil. Yani dairenin üstüne gelip tıkladığınızda size dikdörtgen yapmaz arkadaşlar. Mantık çok basittir. Güzel çizim dedik ama düzleme dedik bakalım. Tabi bu düzleme otomatik dik baktırabilirsiniz. İşte kısa yol mouse'lardan da yine bunları yapmanız mümkün arkadaşlar. Yine ben ben sağ klik yapacağım. Diyeceğim ki sen bu düzleme, çizim düzlemine lütfen dik bak diyeceğim arkadaşlar.
Tabi bunu yapmanın bir diğer yöntemi de, kısa yöntemi de N tuşudur. Klavyenizden N tuşudur. Bu arada e, mouse'unuzun orta topuzuyla değil de mouse'un sağ, sağ klik tuşuna, sağ tuşuna basılı tutup şöyle çevirebiliyorsunuz etrafında. Yine e, daha önceki gösterdiğim ayarlardan da e, klasik olarak normal SolidWorks'teki gibi yine davranabilirsiniz. Sağ tuşa basılı tutup şu şekilde döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi buradaki navigasyonu kullanabilirsiniz. Çok da güzeldir. Gelip bakın buralara tıklarsanız ne yapar? Sizin için çizim ortamını döndürür ve rahatlıkla bakabilirsiniz. Ne demiştik? Çizim düzlemine dik bakmak için sağ klik, sağ klik yapıp gelip bu en sondaki e, çizim düzlemine dik bak diyebiliriz demiştik. Ama tabii bunu sürekli sürekli yapmak insana can sıkıcı bir hale getirebilir. Klavyenizden N'ye basarsınız, bakın gelir otomatik bir şekilde karşınızda düzleme dik bakarsınız, çizim düzlemine. Hemen gelin buraya, bakın bir çizgi çizelim. Geldim buradaki line'a, çizgi komutuna tıkladım. E, merkezden tıkladım. Merkezi bir defa tıkladım. Bakın görüyorsunuz, bir çizim oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Tıklayın rastgele. Tık tık. Siz çizgi komutundan çıkana kadar mouse'un sol tuşuna basarak şöyle çizimler oluşturabilirsiniz. Tabii çizimden çıkmak için klasik olarak E S C tuşuna basabilirsiniz ya da sağ tuş yapıp Escape Line diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çıkabilirsiniz. Devam edebiliriz yine line'larla. Yine gelip buraya tıklayabilirsiniz ya da klavyenizden L tuşuna, yani zaten line üstüne gittiğinizde bakın parantez içerisinde L görülüyor. Klavyeden L'ye basarsanız buradan tıkladım. Buraya tıkladığımda tabii kapalı bir kontur yaptı. Dolayısıyla otomatik zaten burayı tamamlamış oldu. Klavyeden E S C tuşuna bastık ve bu komuttan çıktık. Tabii çizimleri yaptık ama e, bunları da ölçülendirelim. Ölçülendirmek için de bakın yine yukarıya bakıyoruz. Hangisi olabilir? Şu görüyoruz. Buradaki ölçülendirmeye gelip tıklarsanız ne yapacaksınız? Ölçü vereceksiniz. Örneğin gelip ben şu çizgiyle bu çizgiye klasik tıklıyorum sol tuşla. Burası iki yüz olsun. Devam ediyorum. Ben çıkmadığım sürece bakın sadece buraya tıkladım. Burası altmış beş olsun. Şuradaki çizgimiz doksan olsun. Burayla buranın ölçüsünü zaten vermiştik. E S C'ye bastım, ölçüden çıktım. Tekrardan ölçülendirmeye gireceğim. Bakın buraya gelip tıklayabilirim ya da zaten üstüne gittiğinizde D yazıyor parantez içerisinde. Yani klavyeden D'ye basarsanız yine pratik bir şekilde girmiş olursunuz. Geldiniz, burasının ölçüsü otuz olsun. Şu gördüğünüz yer yirmi bir olsun. Bu sefer de açı verelim. Bakın bununla bu çizgiye tıkladığınızda otomatik bir şekilde zaten açıyı verebiliyorsunuz. Burayı verdiniz.
Sonra da şurayı verelim. Bakın şuranın şuraya olan uzaklığını verelim. Burası da elli beş olsun. Klasik olarak zaten diğer çizim programlarından da aşinasınızdır. Bütün çizgiler siyah oldu. Dolayısıyla verebileceğiniz başka bir ölçü kalmadığı anlamına geliyor. Yani bütün referansları oturtturduğunuz anlamına geliyor. Herhangi bir çizginin ölçüsünü değiştirmek için yine üzerine gelip tık tık yaparsanız tabii ki ölçüyü değiştirebiliyorsunuz. Geldiniz, tık tık yaptınız, ölçüyü altmış yedi yaptınız. Herhangi bir ölçüyü komple silmek için de yine gelip tıkladıktan sonra E S C'ye basabilirsiniz. Bir geri gelmek için kontrol Z'ye basarsanız zaten geriye gelir. Hepsi de hemen hemen böyle sizin çok tanıdığınız, bildiğiniz, e, komutlar, çizim araçları, kısa yollar diyebilirim daha önceden kullananlar için. İlk defa kullananlar için de gerçekten de çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Evet, çizimleri yaptık. Şimdi bu çizgiyi göstermiştik. Burada görüyorsunuz, burada ne var? Dikdörtgen var. Hızlıca bir de dikdörtgen yapalım. Dikdörtgen yanındaki oka da tıklarsak biri merkezden dikdörtgen, diğeri de köşe köşe dikdörtgen yapmanıza yardımcı olur. Burada tabii yine kısa buradaki klavye kısa yollarını da gösteriyor. Alışırsınız, efsane bir şekilde hızlıca çizimlerinizi ilerletebilirsiniz. Ben gelip buradaki komuta dikdörtgene tıklıyorum. Dikdörtgeni şuraya bir yere yapalım. Geldim, tıkladım, tıkladım. Basılı tutmuyorum, tık tık yapıyorum. Güzel ölçülendirmeye gireceğim. Yine ölçülendirmeye gidiyorum. Bakın şuraların ölçüsünü veriyorum. Burasının ölçüsü elliye. Şu arkadaşımızın ölçüsü de yirmi beş olsun. Yine devam ediyorum. Bakın burayla burayı verelim. Burası yirmi olsun. Burası da yirmi olsun arkadaşlar. Dikdörtgen oluşturma da bu şekilde. E, hala devam edelim. Çünkü burada çizim komutları var. Hepsini göstermeyeceğim açıkçası size. Elimden geldiğince şey göstereceğim ama tek tek de içerisine girmiş olmayacağım. E, sizlerle pratik yapa yapa e, diğer komutlara da girmiş olacağız çünkü. Burada bir daire çizelim. Gelip tıkladım. Yine şuraya bir yere daire çizeceğim. Yine tık tık yapıyorum. Yani basılı tutmayın şöyle. Evet öyle olur ama gerek yok yani kendinizi kastırmanıza gerek yok. Yine ölçülendirmeye gidiyorum. Hep aynı yerden ölçülendirme yapıyorum. Bakın farklı bir yer aramayın. Burası benim için on iki olacak. Küçük bir daire yapmak istiyorum. Bu dairenin şuraya olan uzaklığını giriyorum. Burada bakın dıştan verdi. Biz merkezden verelim. Tekrardan ölçüye girdim. Merkezden olan uzaklığı kırk beş olacak. Yine bu sefer de merkeze şuranın ölçüsünü verelim. Bu da on beş olsun. Güzel çizgiler yaptık. Ölçülendirme yaptık. Dikdörtgen yaptık. Daire yaptık falan değil mi? Şimdilik hiç fena görünmüyor. Evet, çizimler böyle. Peki bunları nasıl katıya çevirebiliyorsunuz? İsterseniz bakın buradaki yeşil e, OK tuşuna basarsanız e, yani çizimi tamamla anlamına geliyor. Ya da sağ klik yapıp evet ben onaylıyorum derseniz, çizimden çıkıyorum derseniz hepsi gri olur. Şöyle mouse'unuzun sağ tuşuyla şöyle çevirin. Bakın çiziminiz hazır olduğu anlamına gelir. Bundan sonra yapacağınız iş gelip buradaki katı modelleme ikonlarından birine tıklamak ki extrude yani katı yapmaya gelip tıkladıktan sonra gelip buradaki geometrisine tıklarsanız bakın sizin için ne yapar? Bir katıyı Oluşturmuş olur arkadaşlar. Yine basıp tutarsınız şöyle buradaki katının formunu verebilirsiniz. Buradaki kalınlığı görüyorsunuz depth'le, yani buranın kalınlığı atıyorum yüz olsun diyebilirsiniz. Enter dediğinizde bakın yüz yaptı. OK'ye bastığınızda sizin için mis gibi bir katıyı oluşturdu arkadaşlar. Şimdi ben biraz geri geleceğim. Kontrol Z, Kontrol Z. Pardon, ileri gidelim. Bakın şurada ileri görüyorsunuz. Güzel. Ben buradaki çizimin içine tekrardan girmek istiyorum. Bakın yaptığım çizim burada. Ürün ağacında görüyorsunuz değil mi? Burada Sketch bir olarak gelmiş. İsterseniz buradaki Sketch birin üstüne tık tık yaparsanız eski çizime tekrardan gelirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü üzerinde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Tekrardan N'ye basalım. Çizime dik bakalım. Bakın ben burayı otuz değil de daha farklı istiyorum diyebilirsiniz. İnsan evladı yanlış yapabilir. Gelip buraya tıklarsınız, hemen düzenlersiniz. Güzel. Buradaki OK'ye bastıktan sonra katı modelleme yapmıştınız ya. İsterseniz buraya basmadan da bakın buraya görüyorsunuz. Ekstrüzyon yapacaksınız tabii ki. Gelip ekstrüzyona tıklarsanız hızlıca şöyle mouse'unuzun sağ tuşuyla basıp tutun. Bakın yine katı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine gelin bu sefer burayı yüz yapalım. yüz enter. Bir enter'a daha basarsanız sizin için harika bir şekilde çizimi oluşturdu. Şuradaki gördüğünüz şu düzlemler sizin hoşunuza gitmiyorsa hepsini gizleyebilirsiniz. Sağ klik yapıp hepsini gizleyin. Bakın hide derseniz bütün düzlemleri buradan gizlemiş olursunuz. Gayet de güzel bir model yaptık. Başlangıç için fena bir model olmadı. Hala çizim yapmaya devam edelim. Tabi burada klasik bir çizim yaptık. Bu sefer üstünde bir işlemler yapalım. Şu gördüğünüz üstte bir delik delelim arkadaşlar. Yine geldim bakın nerede işlem yapacağım şurada. Gelip bunun üzerine tıklayıp sketch'in üstüne giderseniz ya da klasik olarak yine S tuşuna basıp da yine bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın yine kısa yollar geliyor. Gelip sketch'e tıkladığınızda hemen çizim araçları karşınıza çıkacak. Üst tarafta görüyorsunuz. Yine N'ye basalım ve dik bakalım. Ortaya bir daire çizeceğim. Geldim burada yine daire komutuna tıklıyorum. Nereye yapacağım? Orta yapacağım ama şunun orta noktasıyla hizalamak istiyorum. Bakın nasıl yapıyor. Kendi kendine hizalıyor. Hiçbir şey tıklamıyorum. Sadece şuradaki çizginin ortasına gidiyorum. Bekliyorum ve şöyle uzaklaşıyorum. Bakın hop yakaladı. Geldim şunu çizdim. Bunu da ölçülendirmek istiyorum. Klavyeden D'ye basabilirsiniz ya da buraya, hiç fark etmiyor. Geldim buraya tıkladım ve buranın ölçüsünün otuz beş olduğunu söylüyorum. İsterseniz şöyle yapalım. Birazcık çevirelim. E, yaptığınız model gayet karşınızda görünüyor. Şimdi gelip bunu artık ne yapacağız? Ekstrüzyonla kesip atacağız değil mi? Keseceğiz. Bakın buradaki ekstrüzyon üstüne giderseniz kısa yolu görüyorsunuz. Shift E'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla klavyeden Shift E'ye basarsanız direkt komuta girmiş olursunuz. Siz buraya katı yapmayacaksınız, sileceksiniz. Bakın burada Add görüyorsunuz. Ekle. Hemen yanında Remove yani çıkar. Gelip Remove'a gelip tıkladıktan sonra buradaki blind'i gelip hepsi yaparsanız hop hepsinden kesip atacaktır. Bakın en sondaki Through all. En sondaki seçeneğe gelip tıkladım ve OK dediğimde gördüğünüz gibi hepsinden kesip attı arkadaşlar. Bu Onshape için anlattığım ilk eğitim videosuydu. Buraya kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Aslında ilk eğitim videosu için de fazlaca bir şey anlattığımı söyleyebilirim. Bir sonraki videoda üzerine koyarak devam edeceğiz. İşte şuradaki gördüğünüz komutları teker teker anlatmaya çalışacağım ama tabii gördüğünüz gibi işte çizgiyi ayrı bir videoda, dikdörtgeni ayrı bir videoda, budamaları vesaireleri hepsini ayrı ayrı videolarda yüklemeyeceğim. Çünkü ben sıkılıyorum. Muhtemelen sizler de sıkılıyorsunuzdur. Ama bu eğitim tekniğini çok daha hoşuna gitmeyenler de vardır. İlk defa bir C A D modelleme arzusu içerisinde olanlar, ilk defa üç boyutlu çizim yapmak arzusunda olanlar. Onlar için de tabii daha farklı kanalları tavsiye edeceğim. Çünkü ben dediğim gibi elimden geldiğince bir videoda net bir şekilde her şeyi size aktarmaya çalışıyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer Onshape hakkında daha fazla bilgi isterseniz ve daha fazla içerik isterseniz lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Açıkçası Onshape'in aman aman bir izleyici kesimine ulaşmayacağını biliyorum ama işte öğrenciler olur, eğitimciler olur, Onshape'i kullanmak isteyenler olur. üç kişi de olsa, beş kişi de olsa işte gelip buradan e, bir şeyler kazansın istiyorum. En azından bir tanışmış olalım istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.